Merhaba arkadaşlar. Çokgenler alıştırmalar yüz on altı ile beraberiz. Bu bölümde karenin alanı, dikdörtgenin alanı, paralelkenar alanı ve üçgenin alanlarına bakacağız beraber. Öncelikle karenin alanına bakalım. Karenin alanı arkadaşlar, karenin alanı iki dik kenarın çarpımıdır. Yani bu da karenin bir alan kenarına A alırsak alan eşittir A çarpı A'dan A kare olur. Sırada dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı iki dik kenarın çarpımıdır. Kenarlardan biri A, diğeri B olmak üzere verilen dikdörtgenin alanı A çarpı B'den hesaplanır. Şimdi de sıra paralel kenarın alanını hesaplamada. Paralel kenarın alanı arkadaşlar taban çarpı o tabana ait olan yükseklikten hesaplanır. Burada tabanı A alırsak A'ya ait olan yükseklik de H A olmak üzere alanımız A çarpı H A. Ya da tabanı B alırsak B'ye ait olan yükseklik de H B olmak üzere tekrardan alan B çarpı H B'den hesaplanır. Bu iki alan da birbirine eşittir. Yani A çarpı H A ile B çarpı H B birbirine eşittir. Üçgenin alanı. Üçgen alanı dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen alanı hesaplayacağız. Dar açılı üçgen alanı taban çarpı tabana ait olan yükseklik bölü ikiden hesaplanır. Bu durumda alan A çarpı H A bölü iki. Dik açılı üçgende iki dik kenarın çarpımının yarısına hesaplanan alan. Bu durumda alan A çarpı B bölü iki burada. Ee, son üçgenimiz geniş açılı üçgen. Taban A, buna ait olan yükseklik ise H A olmak üzere alan eşittir A çarpı H A bölü iki olur arkadaşlar. Şimdi dört adet çözümlü örneğimiz var. Bunları tek tek beraber inceleyelim. Birinci örneğimiz. Şekildeki A B C D karesinin alanı kaç santimetre karedir? Karenin alanı neydi? A çarpı A'dan hesaplanırdı. Yani bu durumda beş çarpı beş ya da beşin karesi eşittir yirmi beş santimetre kare bulunmuş olur. İkinci çözümlü örneğimize bakalım. Şekildeki A B C D dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan neydi dikdörtgende? İki dik kenarın çarpımıydı. Bu durumda alan A B C D eşittir beş çarpı üçten on beş santimetre kare bulunur.
Arkadaşlar notlarımızı düzgün alalım. Üçüncü çözümlü örneğimiz şekildeki A B C D paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Bu durumda alan A B C D tabanı yedi alırsak buna ait olan yükseklik de iki olmak üzere yedi çarpı ikiden on dört santimetre kareye ulaşmış oluruz. Geçtik son çözümlü örneğimize. Yukarıdaki üçgenlerin alanlarını bulunuz. Birinci üçgene bakarsanız dar açılı bir üçgen. Burada taban beş, buna ait olan yükseklik de dört olmak üzere alan eşittir neydi? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden, yani beş çarpı dört bölü ikiden on santimetre kare bulunur. İkinci örneğimiz dik aç, e, açılı bir üçgen. Burada alan neydi? İki dik kenarının çarpımının yarısıydı. Bu durumda alan eşittir üç çarpı dört bölü ikiden altı santimetre kare. Üçüncü örneğimiz ise burada üçgenle ilgili geniş açılı bir üçgendir. Burada taban iki olmak üzere buna ait olan yükseklik de altı olarak verilmiş. Bu durumda alan iki çarpı altı bölü ikiden altı santimetre kare bulunmuş olur. Alıştırmalar yüz on altı ile ilgili iki tane sorumuz var. Şimdi onları inceleyelim beraber arkadaşlar. İlk sorumuz, yukarıda kısa kenarı iki metre ve uzun kenarı üç metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar, bir kenarının uzunluğu on santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Bu duvarın tamamen fayansla kaplanabilmesi için kaç tane fayansa ihtiyacımız vardır? Sorumuz bu arkadaşlar. Siz de okuduysanız çözüme geçelim beraber. Şimdi fayans sayısını nasıl hesaplayacağız? Onu da not edelim arkadaşlar. Fayans sayısı diyoruz. Eşittir duvarın alanı bölü bir adet fayansın alanından hesaplanacak. Bakın dikkat edin. Duvarın alanı bölü bir adet fayans alanı. Yalnız burada arkadaşlar birimleri birbiri cinsinden yazmamız gerekir. Duvarın ölçüleri metre cinsinden verilmiş. Fayansın ölçüleri santimetre cinsinden verilmiş. Bu durumda metreleri santimetreye çevirelim. üç metre kaç santimetre yapar? üç yüz santimetre. iki metre ise iki yüz santimetre yapar. Bunları düzenledikten sonra şimdi e, soruya soru çözüme dönelim. Duvarın alanı istemişti. Bir kenar üç yüz santimetre çarpı e, kısa kenar iki yüz santimetre bölü bir adet fayansın alanı ise on çarpı ondan hesaplanır. Burada iki yüzün bir sıfırı gitti. Onlardan birinin bir sıfırını sadeleştirdik.
Geriye kaldı arkadaşlar yirmi. yirminin sıfırı ile onun sıfırı da sadeleşti. Bu durumda üç yüz bölü ikiden altı yüz adet fayans sayısını bulmuş oluruz. İkinci örneğimize geçtik. Yukarıdaki kareli kağıda çizilen paralel kenarsal bölgenin alanı A bir ve üçgensel bölgenin alanı A iki ile ifade edilmiştir. Buna göre A bir bölü A iki oranı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Paralel kenar alanı hesaplayalım. Paralel kenar alanı A bir olmak üzere, alan A bir olmak üzere taban çarpı yükseklikten hesaplanıyordu paralel kenarda. Burada e, paralel kenarın tabanı bakın beş birim, yüksekliği de bakın buna ait olan yükseklik de dört birim olmak üzere. A bir eşittir beş çarpı dörtten yirmi birim kare olur. Sıra geçtik A iki alanına. Bu da üçgendir arkadaşlar. Üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Burada tabanımız bakın beş birim. Yükseklik ise dört birim say-, sayarsak dört birim olur. Bu durumda alan A iki eşittir beş çarpı dört bölü ikiden on birim kare elde etmiş oluruz. Bizden istenilen arkadaşlar A bir bölü A iki oranı. Bu durumda A biri yirmi birim kare bulduk. A ikiyi on birim kare bulduk. Burada birim kareleri sadeleştirdik. yirmi bölü on ise ikiye eşit olur.